Bu aralar inanılmaz derecede bir takı kavanozu açma isteğim var ama güzel bir şey bulamadığım için filtresini açacağız şimdi. Hmm, bu güzelmiş. Bu güzelmiş. Ben normalde gold takıyorum ama e, böyle bir şeyle, ay neden ekleyemedim? Heh. Böyle bir şeyle silver gold, gold karışık takabilirim diye düşünüyorum. Bunu çok beğenmedim. Bunu biraz, bu biraz tesbih tesbih gibi. Hmm, normalde yüzük takmayı çok severim. Ee, ama bu bir tık abartı aslında. Benim kendim gidip alacağım bir şey değil. Ama takı kavanozumdan çıksaydı bunu ayırırdım. Çünkü belki bir gün takmak isterim. Ve kötü bir yüzük değil bence. Hmm, bu tatlı, bu bir bilezik sanırım. Bence güzel bir bilezik. Öyle silver'ın yanında renkler varsa onlar bence gold'la çok güzel kombinleniyor. Bu çok tatlı bir saat. Bunu illa takarız. Saat takmayı da severim. Ay bu çok güzel. Bu çok güzelmiş. Hmm, bu da güzel ama bu çok benim tarzım değil açıkçası. Yani evet, bu da yani bu bana biraz e, iki bin yirmi vibe'ı veriyor. Çok benlik değil bu da. Şimdi ben deniz yıldızı ve deniz kabuklu şeyleri çok severim. E, bu aslında biraz fazla böyle mavi ama bence o gün giydiğim şeye bağlı olarak bunu da takabileceğim günler olabilir. O yüzden bunu da ayırırdım. Bu kavanozdan karlı çıktık. <laughs> Ne kadar aldık gerçi bilmiyorum ama.